Skinli şerifi olan var mı?
Bende var, gel. Ananı s**eyim, bu ne? <laughs>
Ben teknolojistim.
Ne yapıyorsun?
Teknolojistim.
O ne demek?
İşte öğlene <laughs> kadar. Öğlenden sonra annem tost bastırıyor bana.
Gerçekten oruç tutuyorum.
Ya tutmuyorsun oğlum, yalan konuşma. Ya bırak, sabah annen iki zeytin <laughs> iki zeytin.
Hayatım yemin ederim.
Annem geldi de anneme söyledim bana börek getirmiş.
Annen burada oğlum, orada değil.
Annem evde ha. Bu yağ, bu yağmacı, bu da lollipop.
Ya gerçekten oyun...
Lollipop.
Kanka bu yağmacı.
Kardeşim kızı rahat bıraksana.
Korkularımı yenmek için ne yapmalıyım? Toplanın. Toplanın. <clears throat> Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Arkadaşlar bu videoyu çekerken oruçluydum. Bir kısmında oruçluydum. Oruçluyken <laughs> küfür etmedim bu arada, haberiniz olsun. İftardan sonraki kısımlar var bir de. Oralarda küfür ettim. Yanlış anlaşılmasın. Ayrıca e, çoğu kısmında oruçlu olduğum için videonun psikolojim bozuktu açlıktan. Aşırı açtım. Aşırı saçmaladım. Aşırı saçma şeylere kahkahalar attım nedense. Bildiğin bu videoda dengesiz gibi bir şeyim yani. Saçma sapan konuşuyorum. Saçma sapan gülüyorum falan. Ucuz ve güvenilir bir şekilde V P satın almak istiyorsanız aşağıda linki var. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord linkimiz de aşağıda. Discord'da iki tane çekiliş var, haberiniz olsun. Instagram'ımda da storyler paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Hadi öpüyorum. Ve bu arada olabildiğince uzun tuttum videoyu. Büyük ihtimal çoğunuz oruçlu olacak. Hani biraz olsun vaktiniz böyle geçsin diye bazı saçma kısımları kesmedim falan filan. İsterseniz bu şekilde uzun uzun saçma kısımları kesmeden yükleyebilirim, haberin. Ya kardeşim belalıyım diyorum sana, anlamıyor musun ya? Oruçluyum bak sırf arkadaşlar, bu arada videoya hoş geldiniz. Bugün oruçluyum, saat on iki. Hiç uyumadım dün geceden beri. Dün gece yayın açtık, bayağı bir uzun süre yayın yaptık. Sonra da uyku tutmadı.
Alo.
Oha, iyiyim diyeler geldi.
Benim ses geliyor mu?
Geliyor.
Bak oruç tutuyorum.
Geliyor.
Oruç tutan var mı aranızda?
Ben.
Ben hiç uyumadım ama. Dünden beri hiç uyumadım, oruç tutuyorum, çok gerginim. Var mı aranızda oruç tutmayan?
Kim
Oo, Jet.
Ne yapacaksın?
tek lan yürü.
Tutmaya mı döveceksin?
Neredesin sen, bir dakika gel buraya. Sen tutmuyor musun oruç?
Ben tutuyorum.
Belki rahatsızlığı vardır.
Hayır.
Akıllı ol, tamam mı? Tutacaksınız oğlum oruç. Tabi tutacaksınız lan.
Akıllı olmayacak.
Mouse'unun markası ne?
Ben BİM'den aldım, bilmiyorum. Garip bir şey yazıyor.
Bir moz.
Ha.
Ha, bir mouse.
Anne bir moz aldın, yok oğlum almadı.
Popalanan.
Ha.
Ben teknolojistim.
Ne yapıyorsun?
Teknolojistim.
O ne demek?
İşte öğlene <laughs> kadar. Öğlenden sonra annem tost bastırıyor bana.
Lan o nasıl, o nasıl gülüş?
<laughs>
Oğlum be beynim sarsıldı lan, açlıktan beynim.
Niye sen teknoloji tutmadın mı?
Ben hiç tutmadım. İzle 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 izle.
Ay!
No scope izle.
İzledim izledim izledim.
İzle.
Evet, götten yedim. Ay! Ay! Ay!
Gördün mü hareketi? Gördün mü hareketi?
Gördüm gördüm. Bir tane daha, bir tane daha. Ay!
Güzel vurdu.
Bıçakla bıçakla. Helal. Takımda iyiyim diye helal. Karınca Faruk.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne?
Oy gördün mü? Fakiyi gördün mü? Fakiyi gördün mü oradaki?
Ay ay. Sen sen oynuyorsun.
Oy.
Ay.
Ağzım kokuyor, ağzımın kokusu geliyor mu?
Ya pislik ya. Gerçekten geldi bu. Bak sonuçta küçüksün yani. Bence küçüklükten başlamak lazım.
Bak gerçekten oruç tutuyorum.
Ya tutmuyorsun oğlum, yalan konuşma. Ya bırak sabah annen iki zeytin <laughs> iki zeytin <laughs> iki zeytin fırlatmış kafana annesi.
Hayatım
Yemin et.
Eee sakin ol ee.
Yemin et lan oruç tuttuğuna.
Neden?
Yemin et, kanıtla. Ben inanıyorum yemin edenlere. Malım çünkü. Var mı oruç tutmayan aranızda?
Yok abi.
Aferin aferin. Bak hem sağlıklı hem güzel bir şey. Hem nefsinizi korumanız için her açıdan güzel.
Abi bazılar diyete kullanıyormuş onu. Diyet yapıyorlarmış.
O da o da olur. <laughs> O da olur, o da olur, o da olur. O, oğlum vücudum titriyor lan açlıktan.
Ari şaka.
Delireceğim lan şimdi.
Sakin ol abi.
Elim ayağım titriyor oğlum lan.
Abi bu gavatların hepsi arkalıyor bizi.
Sen niye oruçlu ağzını bozdun şimdi daha demin?
Yalan.
Düşünsenize oruç tutuyorsunuz ve geğirdiniz. Midenizdeki o bütün pis koku dışarı çıkıyor. Değil mi? Ya! Toplanın. Toplanın. <clears throat> Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Tamam abi.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin abi.
Allah kabul etsin.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Ciddiyim.
Abi pace pace.
Yazsanıza takımda Karınca Faruk var yazsanıza lütfen. Havalı olacağım. Yaz yaz.
Abi havalı mı havli mi olacaksın?
Havli olacağım oğlum.
Karınca Faruk.
Oğlum takıma... Ya oğlum takıma takımda karınca var.
Aleykümselam.
Selam arkadaşlar, nasılsınız?
Aleykümselam.
Aleykümselam siz.
Ben jet çektim abi.
Bir şey diyeceğim.
Çek kanka ya.
Takımda takımda oruç tutmayan var mı?
Herkes istediğini alsın. Vallahi ben orucum.
Oruç tutmayan varsa ben seçmeyeceğim ona göre.
Niye? <laughs>
Karınca geldi, ağzına vurayım ya.
Var mı oruç tutmayan?
Canım Raze oynamak istedi ama Raze oynayamam.
Karınca Faruk.
Bir şey diyeceğim. Herkes istediği karakteri alsın dedin. Adam jet aldı. Ben jet almak istiyordum. Nasıl olacak?
Abi, abi benim
Kanka o
Eşitlik nasıl sağ
Muhammed
zaman boss seninle uğraşılmaz ya.
Eşitlik nasıl sağlanacak Raze?
Allah Allah.
Bir dakika, sen oruçlu musun?
Faruk kanka.
Doğruyu söyle.
Bak bak. Vallahi oruçluyum lan.
Yem tenkli orucu tutmadığına yemin et.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Allah benim annemi karşıdan karşıya geçerken top açsın da.
Etsin.
Bak bizim aman koronaymış.
Tamam. Tamam o zaman.
Bana ne?
Tamam kanka. O zaman bunu aldım ben. Bunu oynayacağım.
Faruk. Karınca karınca. Muhammed kuşumu buldum.
Karınca kim ya?
Satılmamış.
Bak bak size şarkı açayım mı?
Allah Allah, karınca kim ya?
Aa, Mapus değil. O eskidi. Yeşil zeytin vardı.
Yeşil zeytin iğrenç ya. Oğlum zeytinyağının kendine saygısı yoktur bu arada ya.
Sen siyah...
Zeytinyağı var mı aranızda?
El patron, el patron.
Mala bak ya, ne diyor oğlum bu?
Eee süre bitti anasını.
E benim hocam oğlum hayırdır la?
Ya ne diyorsun oğlum, sen ne anlatıyorsun ya, oruçluyum bak.
Oğlum adam ünlü lan ünlü, ne diyorsun kardeşim?
Kesin lan. Dedikodu sendedir.
Kızdıran bir çift görüyorum ilk defa.
Anadolu sendedir.
Ya var ya sen tam bir şaklabansın Raza gerçekten.
Raze ne la?
Sen işte şaklabansın oğlum sen.
Emekli federal.
Raze mi bunun?
Senden adam olmaz ya. Sen kaç yaşındasın?
Bunun ismi Raze mi?
İleride adam olamayacaksın.
Bunun ismi Raze.
Abi bir otuzu var, otuzu var bu arada.
Bunun ismi Raze mi? Lan bunun ismi Raze mi?
Ben
Ne lan?
Değil mal.
arkadaşlık atma. Seni arkadaşlarıma söylerim.
Silahımı kurtarana para.
Ben de attım lan. Sen de at lan Jet.
Ben o...
Dedikodu sendedir, aramız bak sendedir.
Ya mal oğlum bu ya. <laughs> Muteleyeceğim ben bunu. Dağlarda güneş doğmaz.
Helal lan.
Batı karalı. Sen iste ben aklanmaz.
Ne? Ya videoda mıyız, videoda mıyız onu söyle.
Gönlüm yaralı. İki çift söz ne yar yar.
Kaba bak da bir. Gözün görmez.
Abi bu yayıncılarla para ver diyorlar ha.
Abi dün yayını izliyordum. Annem odaya girdi, dedi ki burası ne kokmuş? Ben dedim ki Karınca Faruk yayında kalite kokuyor.
Oy.
Nasılım? İyi demiş miyim abi?
Kanka ki
Annem seni izlememi yasakladı, ben gizli gizli yorganın altında seni izliyorum.
anneme dedim ulan karı ben uyumayacağım valla.
Abi ne dedi, dövmedim seni. Benim ağzıma bir tane tokat vuruyor yüzükle.
Dövmez ki.
Var ya.
Emekli maaşını çalıyorum
Aa yeni Phantom
Geçen
oğlum ben.
lan, elinde yeni Phantom var. Al al al.
geçen dişim kırıldı.
I'm sorry about that bey. Bu arada e, arkadaşlar videonun buradan sonraki kısmı orucu açıp geldim. Ona göre oruç değilim şu an. Oruçlu musunuz böyle?
Kanka iftarı açtık ya.
Kanka açtım ben onu.
Saat kaç?
Saat dokuza geliyor. on dakika var.
Saat dokuza geliyor. Be- Ben yedi buçuk.
Aa, ben orucumu açmadım.
Nasıl lan?
Ben yeni kalktım, şimdi direkt oyuna girdim.
Sen yeni mi kalktın?
La kalk git.
Ha.
Yürü yürü yürü, boş ver oyunu, yürü. Deli.
Ya yok be.
Ya sen yeni mi kalktın?
Ben yeni kalktım.
E, oruç vallahi hayat sana güzel, biz erkenden kalkıyoruz, akşama kadar zorlanıyoruz. Sen yeni kalkıyorsun, saat dokuz olmuş.
Niye erken kalkıyorsun? Ben kanka bak ben e, sahurdan sonra uyudum. Şimdi kalktım.
Oğlum kaç saat uyumuş oldun?
Maşallah birader ne uyku.
Kış uykusuna mı yattın amına koyayım?
İyi tuttu değil mi? İyi tutmuş orucu değil mi?
Efendim kanka.
Sana adam gibi bir soru soracağım.
Sor.
Türk kahvesi mi, üçü bir arada mı?
Üçü bir arada.
Neden peki? Neden şu an Türk kahvesini desteklemiyorsun?
Ya Türk kahvesi çok acı geliyor bana, hiç içemiyorum.
Ama erkek adam Türk kahvesi içmez mi?
Köstek olma, destek ol kardeşim.
Yok kanka, o anlamda değil yani.
Şşş. Köstek olma, destek ol.
Ben sevmiyorum.
Sert erkekler bunu içmez mi kanka? Ben mesela öyle yapıyorum.
Yok kanka, Nescafe bence daha iyi.
Ortama giriyorum mesela, bir Türk kahvesi söylüyorum, bütün kızlar düşüyor. Sene olmuş iki bin yirmi bir, oruç mu tutulur birader?
E, benim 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 tuttuğumu nereden çıkardın o zaman?
Kafanı kırmayayım senin lan, sen niye böyle konuşuyorsun?
Ya sen niye böyle konuşuyorsun?
Sen kaç yaşındasın onu söyle bana be.
Ben on dört yaşındayım.
Ben kaç yaşındayım?
Sen kaç yaşındasın?
on iki.
Hadi be. Sikmeseler para.
Breç.
Ha?
Breç.
Evet.
Geliyor mu sesim benim?
Evet.
Kaç yaşındaydın sen?
on dört.
Benim anne bana sabah kaldırdı, tekne orucu tutturdu. Sana tutturdu.
Aa, ben geçtim onu ya. O on üç
Ya bir siktir git ya.
Vallahi ben, benim kaldırdı beni zorla sabah kafama zeytin fırlattı.
He, Fanta dedi bir de değil mi?
Ya bu ne diyor ya? Breç anlıyor musun sen?
Ben anlıyorum kardeşim seni.
Bardak Fanta
Ben seni iyi anlıyorum. Bu Jet salak galiba.
Bence de. <laughs> Kanka seninle kanka olak mı?
Salak kanka.
Tamam gel. Neredesin? Beraber oynayacağız. Gel buradan gideceğiz. Gel gel al bunu al bunu al.
Eyvallah. Silahı çaldılar.
Kim çaldı lan?
Amına koydum.
Ver bunu ver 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 ver.
Oğlum ver.
Ver lan. Silah ver silah ver. Seri bir şekilde kardeşime.
<laughs> Adam korktu amına koyayım.
Sen speak English biliyorsun?
Yok.
Niye korumuyorsun kanka beni ya?
Bana
Reyna sen biliyor musun kanka?
Ha?
Ne?
Allah ben de anlamıyorum.
Sen biliyor musun İngilizce?
Ben biliyorum oğlum.
Konuş bir.
Uh, what is your name?
I am Anıl.
Sor. Ve sen de bana sor ne?
What is your name?
I am from Faruk. Thank you.
Oh.
Thanks. Bu muhabbet ne kanka tam olarak?
Hangi muhabbet?
Ben ben her maça girdiğimde bir karınca Faruk muhabbeti dönüyor.
Allah ben de ilk defa diyorum. Karınca Faruk ne ya?
Bilmiyorum ki amına koyayım.
Ya karalı var Reyna'nın ya.
Benim sesim sana geliyor mu?
Geliyor.
Oruç tuttu.
Yok tutmadım.
Böyle, böyle ben tuttu. Tekne. Tekne. Düt düt. Tekne oruç tuttu benim annem. Benim, benim annem sabah bana zeytin fırladı.
Abi annen sana bir mouse aldı, yirmi lira vermiştin annene.
<laughs> Yok. Valla benim annem, benim annem dedim bana, bana bir mouse abi. Delikli delikli bir mouse al bana, orada daha hızlı çevirilir biliyor musun? Delikli mouse al bana. Delikli mouse almadı ya Allah. <laughs> Rezil değil ya o.
Rezil, rezil mi?
Rampacı.
Vay anam. Reyna. Kardeşim.
Ha.
Gelsen mi A'ya?
Ben TikTok izliyorum telefondan.
Şey ama oyun oynuyoruz yani.
Ha, tamam. Nerede?
A'da şu an çözmek üzere.
Sıradaki gelsin.
Reis. Ultim bir düşman kaldı.
Ne oldu la?
Alo?
Sakıp.
He. Anne.
Ama
Annem geldi de. Anneme söyledim. Bana börek getirmiş.
Ha.
Annen burada oğlum, orada değil.
Annem evde. Sen ha?
Yo burada.
Nerede? Nereye gitti?
Yanında.
Abi sus la, iki numara bir sus.
Buna? Nerede anne? Ben bana. Ben bana.
Yanında oğlum.
Sen yanında.
Faruk gibi yapmaya çalışıyor.
Evet.
Kafasına vuracaksın.
Karınca Faruk gibi yapmaya çalışıyor değil mi? Penax.
Efendim.
Penax.
Efendim.
Penax.
Efendim.
Penax.
Ah.
Götten yiyor şu an, o onun şokunda.
Oo, velet.
Benim anne vallahi evde bana şimdi kahve getirdi. Sen yalan söylüyorsun. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam, merhaba.
Oha.
Oha.
Kim o? Konuşsana tekrar.
Merhaba. Ne oldu?
Kız mısın?
Ne oldu kızım?
Evet kızım, ne olmuş?
Yani kızsın bildiğin cinsiyet olarak.
Evet bak Sage alıyorum.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Bak Sage alıyor.
Kızsın, eminsin yani.
Hı hı.
Amın var yani.
Ya pisliksin ya. Sekilli şerifi olan var mı?
Bende var, gel. Ananı sikim, bu ne? <laughs>
Hanımefendiye skin atar mısınız lütfen? İzle hanımefendi.
Peki bir şey soracağım. Yemek sepeti puanın kaç?
yirmi dört.
<laughs> Muhtarım desene, muhtarım da mut.
<laughs> Of ya takmadı ya. <laughs> Reyna.
<clears throat> Ve diyeceğim ki aşk güzel şey vaktinde ve doğru insana geldiği sürece ben seninle bir salkımın iki <laughs> seni
Salak çıktı.
Aa burada adam var.
seni gökyüzü
Hanımefendi dikkat edin.
Eksi bir.
Hanımefendi önden ben gideyim.
seni, seni gökyüzüne anlattım yağmur yağdı. Baharı anlattım çiçek açtı. Seni geceye anlattım gün doğdu.
Oh oh.
Yıldızı anlattım ışık oldu. Seni anlattım her şey can buldu. Seni koca bir mucizesin sevdiğim. Sensiz bir korku filmi gibi sevdiğim. Hayat seninleyken gülümseten sevdiğim. Gökyüzünde bir yüzdür sevdiğim. Yıldızlar parlar sevdiğim. <laughs> Kendim başa çıktı başa başa. Uğraşma ya. Vallahi boş yapıyorsun.
Bu ay Discord'da altmış gigabayt harcamışım.
Ha, he tamam o zaman.
<laughs> Ben istemiyorum artık.
Neyse o zaman görüşürüz.
Çok iyi bak kendine.
Demeliyim mesela, ne demeliyim?
Dedim abi.
Korkularımı yenmek için ne yapmalıyım? Bu yağ, bu yağmacı, bu da lollipop.
Ya gerçekten oyunu
Lollipop.
Kanka bu yağmacı bu
Kardeşim kızı rahat bıraksana.
falan konuşuyorlar.
Hanımefendi gel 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 gel. Bak bende ne var, gel.
Hanımefendi gel gel.
Gel al şunu, al al al. Al çabuk al. Ha, uuu eli değdi. Devam et. Devam et.
devam etmeyin.
<laughs> Devam et.
Biraz.
<laughs> Devam et. Al al.
Biraz.
<laughs>
Gitmek git,
Ya yok kanka, öyle yapma. Gerçekten bir şeyler oluyor bende. Amına kodumun siki buna da kanka be.